Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımızda bir pratik bilgi vermek istiyorum. Bazen bilgisayarımıza çalışırken ya da bir program çalıştırırken bazı hatalarla karşılaşırız ve bunun çözümünü internette arayıp bulmak isteriz. Mesela böyle bir hatayla karşılaşırız ama bu hata yazısını kopyalayıp internette arattırmak istediğimiz zaman bunu kopyalayamadığımızı görürüz. İşte bu resim içerisindeki mesajı nasıl kopyalayacağımızı göstermek istiyorum. Şimdi böyle bir hatayla karşılaştığımız zaman arkadaşlar Windows'un ekran alıntı aracı var. Yani bunu Windows tuşuyla beraber Shift ve S'ye birlikte bastığınız zaman bu aracı çalıştırabilirsiniz. Aracı çalıştırdığımız zaman şuradan yeni deyip şurada gördüğümüz şu hata mesajını üzerine taratıyorum. Bunu bir resim olarak kaydedeceğim. Buradan Save tuşuna basıp masa üstüne mesaj diye kaydediyorum. Evet, bu hata mesajını text olarak alamadık ama resim olarak kaydettik. Şimdi bu hata mesajını internette arattırmak istiyorum. Bunun için Google Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. İsterseniz Bing'de de yapabilirsiniz. Web tarayıcınız Bing ise onda da kullanabilirsiniz. Burada bakın Google'un üzerinde görselle arama diye bir ikon var. Bunu tıklıyoruz. Görseli sürükleyin veya dosya yükleyin diyor. Bunu getirip masa üstünden demin kaydettiğim resmi alıyorum. Açıyorum. Bakın resmimiz sol tarafta. Resmimin üzerine tıkladığım zaman bakın şurada sağ tarafta metni kopyala diyor. Şu alttan pardon metni seçiyoruz. Resim seçiliyken tamamını seçebiliyoruz artık. Bakın buradan kopyala diyebiliriz. Aynı yazı sağ tarafta şu kısma da geldi. Artık bu hatayı kopyalayıp buradan yeni bir sayfa açıp arama kısmına yazdığımız zaman bu hatayla ilgili internette arama yapabiliriz. Bu özelliği başka nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Mesela bunu bir de diyelim ki internette hoşunuza giden bir mesajlı bir resim var. Bunu da mesela ben daha önceden bilgisayarıma bir resim indirmiştim.
Mesela ondaki yazıları almak istediğimizi varsayalım. Bakın şöyle bir mesajlı bir resim dosyası, yani güzel sözler vesaire gibi bir yazı var diyelim. Buradaki mesela yazıyı hoşunuza gitti. Bunu metin olarak almak istiyorsunuz diyelim. Burada yine aynı şekilde metin kısmına geliyorsunuz. İstediğiniz kısımları buradan seçerek bakın artık resmin içerisindeki yazı seçilebiliyor. Kopyala diyorsunuz. Bunu mesela getirdim. Bilgisayarımda ben bu sözü kaydetmek istiyorum. Resim olarak değil de sadece sözleri kaydetmek istiyorum diyelim ki. Bunu mesela söz diye yazdım. Buraya kaydettiğim zaman bakın o resmimin içerisindeki metini almış olduk. Evet arkadaşlar, bu da bir pratik bilgi olarak vermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.